Astrodeha yirmide yirmiden herkese merhabalar. Bu hafta konuğumuz başarılı modacı, benim değerli dostum Oktay Seven. Ona soracağız kimler şık, kimler rüküş, nelere dikkat etmeliyiz, hangi renkler moda, inler, outlar hepsini konuşacağız. Hoş geldin Oktay.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bu arada hayırlı olsun. Kadınım nokta com'da moda köşesinde her hafta yazıyorsun.
Evet,
Ben de ilgiyle takip ediyorum.
çok güzel.
Nasıl geri dönüşler?
Çok ilgi varmış. Çok ilgi var. Hakikaten çok güzel tepkiler alıyorum. Ee, zaten böyle hani e, her sezonun e, yeni trendlerini takip eden hanımlar var. Özellikle yoğun ilgi gösteriyorlarmış. Şu an için her şey çok olumlu gidiyor. Güzel.
Peki benim bu karpuz kollarım ne olacak?
Ee, gerçekten artık yani bir trend seninle bütünleşti.
Herkes soruyor.
Üretemiyorum üstüne ama yeni modelimi henüz açıklamadım. Yarın yeni bir modelle senleyiz. Artık senle bütünleşti bu model. Ee, çok da görür oldum.
Ben çok seviyorum ama.
Yani artık versiyonlarını da çıkarır oldular.
Değil mi?
Gerçekten senle bütünleşti diyelim.
Geçen gün Deniz Akkaya, o da çok sevdiğim dostum, arkadaşım, çok şıktı.
Selamlar.
Ee, inanılmaz beğendiler. Yorum yağdı Instagram'da.
Evet, bana da çok dönüş oldu gerçekten. Ee, artık Şenay bluzları diye herhalde piyasaya sürebilirim bunları.
Gerçekten değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
Bir de e, senin aracılığınla sorayım, neden aynı modelleri giyiyorsunuz diye soruyorlar. Ben bir şeyi sevdim mi? Gerçi sensin modacım.
Yani ben yeni bir şeyler diksem de zaten kendisi giymiyor. Artık müşterilerim, yani benim kendi şahsi müş- müşterilerim geldiği zaman dükkana direkt bakıyorlar. Aa, Şenay Hanım'ın galiba. <laughs> Evet diyorum, Şenay Hanım'ın. Seni o modele artık şey yapacağım. Patentini Şenay Hanım'a veriyorum o modelin.
Ama ilk biz yaptık bunu.
Evet, gerçekten balon kollar, karpuz kollar, bu kare yakalar, önü büzgülü.
Ben çok seviyorum bu yakaları.
Çok moda oldu zaten trendler arasında. Şu an daha karpuz kollarda var ama Şenay o kadar çok fazla karpuz kol sevmiyor. Bir tık daha e, bu, bu boyda seviyor.
Evet.
O yaka açıklığının belirli bir dekoltesi var. Onun üstüne çıkmıyor. Gerçekten severek giydiğin için ben de mutluyum. Hani hiç demiyorum yeni bir şey dikeyim. Hep bunun versiyonları üretiliyor. Kumaş değişiyor. Herhalde bu e, altmış tane falan olmuştur diye düşünüyorum.
Sanırım oldu. Hiç saymadım ama altmış tane veya fazlası olmuştur muhakkak.
Geçen yıl da kendisi tek omuzlara taktığı için e, artık Instagram'dan bize şey diyorlardı. Neden hep Şenay Hanım'ı tek omuz olarak giydiriyorsunuz?
Tek omuz Şenay olarak.
Çünkü kendisi <laughs> bir şeye taktı mı takıyor. <laughs> Öyle değil mi?
Önemli olan sevmek değil mi ya?
Tabii ki.
Ama ben yeniliklere açığım.
Evet.
Sadece beğendiğim şeyleri daha fazla kullanıyorum. Bu arada eldivenlerimiz elimizde.
Evet, çok önemli.
Tüm dünya, ülkemiz, e, ciddi bir virüsle karşı karşıya.
Evet.
Sağlık oyuna gelmez, hijyene önem vermek zorundayız.
Tez zamanda
Biliyorsun sen de iki bin yirmi, e, otuz bir Ocak tarihli makalemde dünya ve Türkiye genelinde bunların, e, olacağını gökyüzünün rehberliğinde ifade etmiştik. Bununla ilgili makalem de kısa bir süre sonra Astrodeha'da olacak.
Evet.
Dikkat elden bırakmamız da, bırakmamalıyız. Bana bir şey olmaz demememiz gerekli.
Kesinlikle çok dikkat etmek lazım. Zaten biz de normalde maskeli e, çıkacaktık ama ses gitmeyeceği için e, bu yüzden sadece böyle yetiniyoruz ama Allah'a çok şükür ki öyle çok e, uyarılara uyuyoruz ve e, hijyene çok önem gösteriyoruz.
Evet.
Çoğu elimizden gelmeyecek de dışarı çıkmıyoruz açıkçası.
Aynen öyle. O yüzden, e, alışveriş merkezlerine, okulların kapanması bir tatil değil, koruma amaçlı yapılmış bir gerçek.
Kesinlikle.
Gerçeklerden uzaklaşmadan hareket etmemiz önemli. Peki, neler moda? Bu sene hangi renkler karşımızda? Yaza doğru gidiyoruz. Her ne kadar zor bir süreçten geçiyor olsak da hayatın içerisindeki gerçeklerden de uzaklaşmayacağız tabii.
Evet. Kesinlikle. Yani yine hayatımız tabii ki de devam edecek bir süre sonra artık hani en kötü hastalıkla bağışıklık kazanıp tekrar insanlar hayatına devam edecek.
Tabii muhakkak.
Ee, şimdi bu sezon e, daha çok sarılar, e, lila rengi, gül kurusu, turuncular.
Lilayı ben giymeyeceğim izleyiciler.
Ee, aslında biz turuncu derken hani mesela Şenay Hanım'ın üzerindeki şu an e, çok turuncu da değil aslında.
Hiç benim rengim değil. Evet.
Yakından bakıldığı zaman biraz daha biz buna ee, biraz daha yanık oranj diyorlar. Bir tık daha <laughs> böyle alev renkleri moda olacak bu sezon.
Evet. Tam benlik.
Ee, kesinlikle ve neon renkler çok, yani yazın ilerleyen e, dönemlerinde yaza doğru çok fazla neon göreceksiniz. E, aksesuar modası da çok gelişti bu sezon.
Hı hı.
Özellikle e, hasır e, kemerler, işte mesela plajlarda çok büyük oversize çantalar, e, kova çanta, mesela baktığınız zaman kova şeklinde olan çantalar göreceğiz ve kimseye artık abes
Buradan hemen bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Ben asla o kova çanta modasına uyuyamam. Bir de şeffaf çantalar.
ee, ne modaya uymayanları biz gördük de tekrardan giydiler. <laughs> Yani ben de hiçbir zaman dar paça pantolon giymem gibisinden laflar ediyordum ama şu an dar paçadan başka bir şey giyemiyorum.
Ama ben boğaya aslanım. Sen yengece terazisin, arada fark var.
Ha, teraziler dengesiz olur, değişebilir.
İzleyicilerin, e, ger- <laughs> Oo, astroloji yorumları da gidiyor.
<laughs> Kendimden biliyorum. Eh yani artık kendimden biliyorum bu şeyleri. <laughs>
Ama ben giymem gerçekten. Yani, e, kova çantayı da takmam.
Yani şimdi şöyle diyeyim size, hani bildiğiniz gibi de kova da gibi değil. Hani kova şeklinde bu sezon çok ünlü markalar çıkardı.
Espri yapıyorum. Hmm.
Günlük hayatta hanımlar için mesela içerisine çok fazla malzeme koyabileceği için e, çok gündemde. Zaten böyle geçen hafta da iki bin yirmi ilkbahar yaz e, aksesuar Modasını e, yazdım kadınım nokta com'da. Bu hafta da ayakkabı modasını.
Kadınım nokta com moda köşesini takip etmeyi unutmayın. Oktay gerçekten çok önemli ipuçları paylaşıyor bizlerle.
Evet, e, bu sezon biraz daha fırfırlar çok gündemde. Henüz sana fırfırlı çalışmalar yapmadık, daha yapacağız inşallah.
Severim.
Çizgili yine vazgeçilmez. E, zaten çizgilileri çoğunlukla herkes marin gibi düşünüyor ama e, çizgili triko bir elbisenin altına çizmelerle kombinlenebiliyor e, bahar sezonunda.
Hı hı.
Daha sonradan onu spor ayakkabısıyla kombinleyecekler. İşte lacivert beyazlar yine ön planda, kırmızı beyazlar çizgili de. E, neonlarda tekrardan e, mesela karpuz kollar, kare yakalar yine bu sezon gündemde olacak. E, biraz daha bu sezon yeni eklenen unsurlar arasında diz altı etekler moda.
Hı hı.
Kiloş etekler, şifon, pliseli, e, çıtır çiçek desenli bu eskiden e, anneannelerimizin giydiği o pazen etekler bu sezon çok gündemde olacak.
Hı. Çok severim.
E, gerçekten güzel ve hareketli bir sezon bizi bekliyor. Çok seçenekli. İnşallah olumsuzluklar da e, dünyamızı bırakırsa her şey çok güzel olacak diyelim.
Uyanacağız, fark edeceğiz, sabırlı davranacağız.
Kesinlikle.
Çünkü dünyaya, doğaya çok fazla haksızlık ettik. Bunun farkını aslında bir uyanış süreci bu.
Evet. Evet.
Peki, e, şunu soracağım sana. Evden çıkmak istiyor, günlük bir davete katılacak veya ev toplantıları daha fazla olacaktır. Çünkü hijyene dikkat etmemiz gerektiği için.
Evet.
E, ne giyinmeliler? Yani evden alelacele çıktan, çıkıp bir toplantıya katılırken şık olmaları için tüyolar istiyorum senden.
Hı hı. Ee, şimdi e, bu konuda şöyle e, olaylar var. Mesela pullu bir etek bu sezon çok e, diz altı dediğimiz eteklerde pul payet de çok kullanıyorlar.
Hı hı.
Diz altı bir pul payet etek giyip altına güzel bir e, ayakkabıyla kombinleyip üzerine salaş bir tişört giyip onu hem gündüz hem de gece kullanabiliyorsunuz. Üzerine şık bir kolye atabilirsiniz. E, bu sizi şık yapar. Yine e, pullu bir pantolon, İspanyol paçalar sen çok kullanırsın. İspanyol paçalar, e, tekrar boru pullu bol pantolonlar cepli.
Severim.
Üzerine e, gömlekle de şifon bir bluzla da kombinlenebilir V yaka veya e, şık bir basic, bu her yerde satılan basic siyah veya beyaz bir tişörtle e, kullanılıp üzerine spor bir kolye takıp onu gündüzden geceye taşıyabilirsiniz. Ha, gidilmesi gereken yerde bir elbise söz konusuysa herkesin vazgeçilmezi tabii ki de siyah kurtarıcı elbiseler.
Değil mi? Hem kiloları kapatıyor.
İşte tabii ki günlük hayatta ka- e, kayık yaka sırtı dekolteli bir kıyafet ve yaka çok fazla e, dekoltesi olmadan kullanabilir. Dizde, diz altında kalem elbiseler çok moda yine. Altına şık bir stilettoyla giyilebilir. E, bunlar kurtarıcı parçalar artık. E, bunları kullanabilirsiniz günlük hayatta.
Peki e, bu sene saçlar daha doğal. Daha doğrusu e, geçtiğimiz sene başladı bu doğal akım. Şekil A'da da görüldüğü üzere.
Evet. Evet, kesinlikle hiç ben görmüyorum kuaföre gittiğini. Kendisi evde normal bir şekilde tarayıp çıkıyor.
Buradan Liviton'a da teşekkür ediyorum. Ben sürekli kullanıyorum.
Evet.
Ee, inanılmaz derecede memnunum. Saçlarımı yıkıyorum, çıkıyorum. Hem spor kıyafetlerimle hem de katıldığım davetlerde de çok rahat kullanabiliyorum saçımı ama değil mi Oktay?
Kesinlikle yani televizyonda bile kullanabiliyorsun artık. Hani o kadar çünkü e, gerçekten insanlar artık doğallıktan yana, insanlar salaş giyinmeyi, e, daha rahat edeceği şeyleri giymeyi tercih ediyorlar.
Tabii tabii.
Bu da e, önemli bir etken tabii ki. Şimdi ben de rahat, huzurlu hissettiğim şeyi giymek isterim.
Çok şıksın. Kendi tasarımın mı?
Evet, sana geleceğim diye dün gece diktim.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Hızlı bir şekilde.
Peki erkek koleksiyonu hazırlamayı düşünüyor musun?
Ya çok istiyorlar, çok talep var gerçekten ama e, bir türlü hazırlayamıyorum, kendim giyiyorum.
Çok şık şeyler yaptığını biliyorum sanatçı arkadaşlarımıza.
<laughs> O yüzden.
Kendisi giymekten hazırlayamayan bir modacıyla karşı karşıyayız.
Ya hayır şimdi e, bu arada tabii bir süreç var biliyorsun, ben de korolarla çalışıyorum.
Biliyorum.
Bahçeşehir Korosu'nu giydiriyorum. Buradan Pınar Barut'a da koro şefimiz sevgiler.
Sevgiler olsun.
Seni de çok sıkı takip ediyor.
Sağ olsun.
E, çok severek takip ediyor.
Çok teşekkür ediyorum.
E, işte e, onun koronun kostümleriyle uğraşmaktan tabii ki şu an bir takım işleri geriye attım ama mutlaka çok yakın zamanda bir fotoğraf çekiminde hem erkek hem bayan koleksiyonumu e, yapacağım.
Sevgiler olsun ona. Bunu da ben yeni öğrendim. Fotoğraf çekimini birlikte yapmayacak mıydık biz?
Evet seninle yapacağız ama senden ayrı da yapacağım.
<laughs> Hemen de hemen de kıskanırım burada tabii.
<laughs> E, Evet.
Ee, bana neler hazırlayacaksın fotoğraf çekiminde?
Kesinlikle. E, İşte bir dört günüm var <laughs> sürpriz.
Sürpriz olsun değil mi? Peki e, sana nereden ulaşabilirler? Instagram adresini. Bir de çalışma prensibinden bahsetmeni istiyorum. Çünkü bana çok soru soruyorsunuz. Bu nereden, bu nereden? Tabii farklı modacı arkadaşlarımın da parçalarını giyiyorum ama sürekli çalıştığım Oktay olduğu için Oktay'a nasıl ulaşabiliriz?
Hı hı. Evet.
Instagram adresinden mi?
Evet.
Nasıl alabilirler?
Instagram adresimden.
Nasıl sipariş verebilirler?
Ee, şimdi benim online bir satış sitem yok çünkü neden yok? Vardı ama çok fazla aktif kullanamadım. Çünkü e, gerçekten benim işim tavsiye üzerine gelinen bir iş. Mesela senin üzerinde bluzu görüyorlar. Aa nereden aldın? Oktay Bey'den. Tamam okey biz ulaşalım. Hemen telefon numarası. Daha çok e, hızlı e, medya marketing mi diyorlar buna? Onun gibi bir şey yani hani bizim işimiz.
Hı hı.
Görseli görmeleri lazım yakından. Çünkü ben hani butikler gibi e, seri üretim yapıp bu üründen beş tane var S M L bedenler gibi değil.
Hı hı.
E, ben de kişiye özel ve tek olduğu için mutlaka birebir benimle muhatap olmak istiyorlar. İşte benim e, Oktay Seven Official Instagram hesabım.
Ne, nasıl ulaşacaklar sana?
Oradan zaten iletişime geçiyoruz.
E, oradan kuruyoruz iletişimi E, ya da yakın çevreden telefonlarını zaten biliyorsun, insanlar birbirine söylediği zaman hemen telefon numaramızı alıyorlar.
Evet. Ama bir böyle bir şansım olmuyor. Takipçiler sürekli sorduğu için özellikle senin ağzından duymalarını istedim.
Evet. Çoğunlukla Instagram'dan Oktay Seven Official sistemden gerçekten e, ulaşabiliyorlar bana. Hemen dönüş sağlıyoruz. E, kişiye özel kıyafet demek zaten kişinin kendini en iyi hissedeceği kıyafetlerdir. E, bize bir kişi geldiği zaman hani çalışma prensibimi sormuştun. E, öncelikle kişiyle sohbet ediyorum. Onun aile yapısı, hangi dekolteyi ister, gideceği ortam, ev mi, otel mi, nerede giyecek kıyafetini. Bunlar benim için çok önemli. E, dekolte derecesi nedir, eşi nasıl ister? E, çünkü herkesin bir e, dekolte derecesi mutlaka vardır. Kimisi çok açık ister. E, işte mesela şey e, çok dekolte ister kıyafetini. E, kimisi de belli bir derecede durmasını ister. E, bunlara çok önem veriyorum. Kişinin vücut yapısına bakıyorum. Kiloluysa ona olabilecek formları söylüyorum. Çünkü bize geldikleri zaman ellerinde mutlaka bir tane görsel oluyor.
Değil mi? Çok zor.
Şimdi görseldekiyle kişiye uygulanacak olan <laughs> evet.
Hayaller, hayatlar. Ne yapıyorsun orada Oktay? Anlatmakta böyle çok zorlandığın olmuyor mu hiç?
Orada Ee, şimdi şöyle bakıyorum, eğer ki gerçekten karşımdaki kişi çok fazla ısrar ediyorsa ben sadece tek söylediğim şey, evet ben bu elbiseyi sana dikerim ama benim dediğime geleceksiniz diyorum. Ve dikiyorum çoğu zaman, çok ısrar ettikleri zaman dikiyorum kıyafeti. Olmuyor istedikleri gibi, çünkü ben onun zaten olmayacağını ona en başından uyarısını yapıyorum. Ee, kendi gözüyle de görüp tescilledikten sonra zaten artık gerisini bana bırakıyorlar. Ki sosyal medya hesabıma bakıp gerçekten insanlar bana bir güvenle geliyorlar. Çünkü orada yaptığım işler var.
Evet. Gerçek şeyler.
Giydirdiğim işte kıyafet diktiğim sanatçılar olsun, sen olsun veya işte farklı kişiler. E, zaten orada yaptığınız işi görüp geliyorlar size. E bu da bir güven veriyor. Çoğu zaman beni kırmıyorlar ya. Öyle çok nadirdir arada zıtlık, tezatlık yapan ama zaten onlar da daha sonradan gerçekten dediğimize geliyorlar.
Değil mi? Ya önemli olan yakışanı giymek, bilene saygı duymak.
Evet.
Çok zor bir işin var. Çünkü Oktay'a mesela ani bir e, organizasyon oluyor, ödül töreni oluyor. Hemen arıyorum. Oktay, yarın akşam ödül töreni var. Yarın akşam aktivite var.
Evet.
Sağ olsun e, her zaman.
Adım zaten Ekspres Modacı'ya çıktı mübarek. İşte benim e, stilim diye bir yarışma vardı biliyorsun. Nur Hanım vardı, o da Nur Yeltaş.
<laughs> Nur Yerlitaş, seviyorum onu, öpüyorum çok.
Selamlar. Kızlardan birisi benim beraber e, yarışmacıydı Zeynep. E, zaten hiç gelmiyordu. Arıyordu, gala gecesi var yarın, konsept ne bu? Tamam, bir gecede yetiştir kıyafeti. Oradan alıştı zaten insanlar benim ne kadar hızlı kıyafet diktiğime. Son düğün gününden iki gün önce geliyorlar, düğünüm var ne giyeceğim?
Evet.
Ne giyeceksin? Bir hafta önce gel de bari kumaşına falan şey yapalım hemen alelacele. Sen de aynı.
Tabii Şenay renkleri kendisi belirlediği için hangi rengi giyeceğini bana sağ olsun birkaç gün önceden söylüyor. Diyor ki işte şu rengi giymek istiyorum, biz de ona göre.
Yine bak iyiyim, gördün mü?
Evet tabii.
Arada son dakika golleri atıyorum ama hakikaten e, tabii sen yetenekli olmasan, o güzel sonuçları almasak mümkün değil.
<laughs> Ya ben e, şöyle diyeyim, hani gerçekten dünyaya bir daha gelsem herhalde e, modacı olmak isterdim diye düşünüyorum.
Kesinlikle olmaz
Çünkü benim şeyim buymuş yani. Benim hayattaki misyonum ve mesleğim gerçekten buymuş.
misyonun.
E, Buna karar verdim çünkü çocukluktan belliydi zaten hani istediğim olayın bu olduğunu. <laughs> O zamanlar tabii yaşımız ortaya çıkacak buradan ama <laughs> e, Cin Ali'ler şeyler vardı.
Ay bayılıyorum.
Kartondan Ali'ler, Ayşe'ler vardı. Onları giydirirdim, gazete parçalarını gazeteler verirdi.
Evet evet oynardık onlarla.
Onları alıp elbiselerini kesip üstüne koyup masaya koyardım. Böyle tek tek dizerdim kıyafetlerini. E, o zamandan demek ki hevesmiş içimde.
Aslında e, aslan yattığı yerden belli oluyor. Ben de çok küçük yaşlardan itibaren başladım.
Evet.
E, Ve biz şanslıyız ki gerçekten sevdiğimiz işleri yapıp hayatımızı idame ettirebiliyoruz.
Hı hı. Evet, gerçekten çok şanslıyız.
Çok şükür. Bu çok önemli bir şey. Ama e, bir anımızı anlatacağım. Bir ödül töreni var. Çok önemli bir ödül töreni ve ben ödül törenini unutmuşum. Saat bir buçuk öğlen. Ee, bir baktım davetiye geldi WhatsApp'a, akşam bekliyoruz siz diye.
Ve ödülü alacaktın orada.
Ödül alacağım.
<laughs>
Ee, hakikaten yoğunluktan bir şekilde atlamışım. Oktay dedim yetiş, acil elbise dikmemiz gerekiyor. Tabii Oktay bir ufak e, cinnet geçirip hemen kendini toparlayıp e, bir buçuk iki saat sonra geldi. Gold rengi bir elbiseyi ofiste, üzerimde, e, teyellede İnanılmaz güzel oldu yani.
Tabii Şenay şimdi çok yoğun olduğu için, e, bizim de ofislerimiz e, birbirine yakın olduğu için ben çoğu zaman Şenay'la Şenay'a ben geliyorum çünkü onun zaten hiç gelecek vakti yok.
Çok şükür.
Bilgisayardan başını kaldıramıyor doğum haritası analizi <laughs> yapmaktan bana vakit ayıramıyor hanımefendi. O yüzden mecburen ben geliyorum.
Aha, çok teşekkür ederim. Tabii YouTube'un verdiği böyle bir rahatlık var ama YouTube e, bittikten sonra biz yine baş başayız, değil mi?
<laughs> Evet tabii ki.
Kendinde en sevdiğin özelliklerin neler?
Ee, <laughs> şimdi o birden geldi soru. Her şeyden önce gerçekten hayatı seviyorum. Hayat e, hani neşeli ol, elimden geldiğince güler yüzlü neşeli olmaya <laughs> çalışıyorum ki Şenay çok iyi bilir bunları. <laughs> Gülmeden duramaz böyle yanımda. Beni çoğu zaman gülmek için arar.
Ay, insanlar da zannedecek ki gerçekten o benim çok dostum, kardeşim.
<laughs> Açıklıyorum burada. Evet. Biz çok güzel günler geç.
Biz e, çok güzel gülüyoruz.
Evet.
E, hayatın içerisinde birlikte öğreniyoruz ama e, senin yaptığın öyle espriler var ki gülmemek mümkün değil.
Yani elimizden geldiğince E, bu yani çal- elimden geldiğince e, kimseye muhtaç olmadan kendi kendime e, yaşamaya çalışıyorum ki onu da hani başardığımı düşünüyorum şu an için.
Çok şükür. Allah daim etsin.
Çok şükür her şey güzel gidiyor hayatımda, o kadar.
Astrolojinin hayatındaki yeri.
Sen girdikten sonra bayağı bir yüzde doksan oldu. <laughs> Normalde hiç ilgilenmiyordum. Sadece hani burçlarımı okurdum. Aa, tamam derdim, o kadar. Ama e, sen girdikten sonra, işin gerçeğini öğrendikten sonra e, astrolojinin hayatımızda renklerden yaşantımıza vereceğimiz kararlara kadar her şeye ne kadar etkisi olduğunu gördükten sonra çok önem verdim. Ve ben de elimden geldiğince senin bana yaptığın uyarılara uymaya çalışıyorum.
Zor bir süreçten geçiyoruz. Hepimizin kimseye ötekileştirmeden, ayrıştırmadan biz olmak için hareket etmesi gereken bir dönem.
Kesinlikle.
Çünkü e, bu zorlu sürecin içerisinde bir kere yıldızların öğretmeni Satürn Kova burcuna geçecek. Özellikle negatif ruhlu, başkasının mutsuzluğundan mutlu olan, başarısını engelleyen, gölgeleyenlerin imtihanına tanıklık edeceğimiz bir uyanış süreci.
Evet. Çok.
Dilerim ki bundan sonra her şey emek verenlerin, yürek verenlerin, vazgeçmeyenlerin, kalbinde iyi niyeti barındıranların güzel günleri olsun.
İnşallah.
Peki son olarak Astrodeha yirmide yirminin izleyicilerine neler söylemek istersin?
Ee, gerçekten e, Şenay hani benim yakın dostum olmasından ziyade çok başarılı, işinde çok başarılı bir astrolog, e, doktor astrolog diyelim.
Çok teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Ee, ben de e, hani kanalı <laughs> çok sıkı takip etmelerini istiyorum. Çünkü otuz bir Ocak tarihinde gerçekten yaptığın açıklamaların hepsinin teker teker çıkmasından zaten ona pay biçebilirsiniz. Çok güzel bir program. Ee, çok izleniyor. Her hafta çok güzel konuklar, ünlü konuklar ve güzel bilgilerle e, bize yön veriyorsun. Bu bizim için çok güzel. Takipte kalın derim.
Çok teşekkür ederim ama senden bir söz almak istiyorum ben. İzleyicilerimize bir sonraki videoda hazırlarsan hangisi kolay olacaksa onların evde yapabilecekleri şekilde bir bluz hazırlayabilir miyiz burada YouTube'da?
Evet. Evet. Şöyle yapalım. O zaman bir sonraki YouTube çekimimizde inşallah e, ben mesela birkaç tane kullanılmayan parçayı getireyim ya da senin kullanmadığın parçayı buraya getirelim.
Olur.
Onu yeniden hayata nasıl geçirebilirler? Hangi malzemelerle neler yapabilirler? E, nereden bulabilirler? Bunları anlatalım.
Söz mü?
Söz.
Anlaştık o zaman. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Haftaya dönüştüreceğimiz bir tasarımı Oktay Seven hazırlayacak. Paylaşacağız sizlerle. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.